Huzura Doğru.
Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, Aralık ayı geldiği zaman, Aralık'ın işte 17'sinde falan Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerini anma törenleri falan yapılıyor. Tabii böyle büyük bir zatı anmak elbette lazım, yapmak lazım. Ama ona bir takım bühtanlarda bulunarak, ne bileyim onunla ilgili yalanlar söyleyerek, iftiralar atarak anmak da bir Müslümanın, bütün Müslümanların bence kalbini incitiyor. O mübarek de tabii ki belki de bu iftiralardan dolayı onun derecesi yükseliyordur. Onu biz bilemeyiz. Ama şimdi dönülüyor mesela, dans ediliyor, raks ediliyor. İşte Mevlana Hazretleri de böyle yapmıştır deniliyor. İşte ney çalınıyor, ney eşliğinde dönülüyor, raks ediliyor. Bu bir ibadetmiş gibi, sanki çok önemli bir ibadetmiş gibi falan. Hatta buna bir takım manalar filan da yükleniyor. O dönerken işte yukarıdaki el şu manaya gelir, aşağıdaki el şu manaya gelir, işte şu kadar dönersen şöyle olur filan gibi. O işin şeyini de özür diliyorum, pratiğini de yapmaya çalışıyorlar. Şimdi Mevlana Hazretleri ney çaldım birincisi, ikincisi döndü mü? Bu bir ibadet midir?
Şimdi siz bu sualleri böyle <laughs> sorarken gayri ihtiyari böyle piyasada işte İmam Hatip'te okumuş, Kur'an kursunda okumuş, ilahiyata gitmiş, hatta akademik kariyer yapmış. Etiketli bir sürü cahil var. Sarıklı sakallısı da var bunların. Ama cahil. Tabi bunu dinleyince, sen mi alimsin? Ben alim değilim. Biz alimlerin kitabından nakil yapıyoruz. Alimlerin kitabından nakil yapıyoruz. Şimdi bir tanesine rastlamıştım. Sen dedi işte direkt Kur'an'dan dedi hüküm çıkarılmaz diyorsun dedi. Bak dedi Kur'an'da akıl sahipleri diyor dedi.
Akletmez misiniz?
Akletmez misiniz? Deniyor dedi. Evet deniyor dedim. Ama senin gibi aklı olmayanlara denmiyor.
Adam kendisini akıllı zannediyor. Akıllı zannediyor. Ve her şeyi anladığını zannediyor. Her şeyi anladığını zannediyor. Şimdi adam mesela ney deyince çalgı aleti değil mi? Çalgı aleti. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin divanında, kitaplarında, hatta Mesnevi'nin birinci beytinde, Mesnevi'nin bir dinle neyden nasıl anlatıyor, ayrılıktan şikayet ediyor. Bak bak gördün mü? Ney diyor, ney? Tabii ney diyor.
Dinle neyden diyor.
Dinle neyden? İyi de be arkadaşım, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri evliya bir zat. Onun zamanında o ney niçin kullanıldı? Tasavvufta hangi anlama gelir?
Edebiyatta hangi anlama gelir?
Edebiyatta hangi anlama gelir? Senin gibi cahillerin kafasında hangi anlama gelir? Bunu bir araştırman gerekirdi.
Sen onu bir kavaldan farksız görüyorsundur belki yani.
Tabii. Şimdi kitaplarda anlatılırken mesela fıkıh kitaplarındaki kullanılan kelime ile tefsir kitaplarında aynı kelime kullanılıyor farklı anlamda. Mesela fıkıh kitaplarında zalimdir deyince zulmediyor, başkasının hakkını gasp ediyor. Tefsir kitaplarında zalimdir deyince kafirdir anlamında kullanılıyor.
Ya bu kadar fark var yani.
Ama aynı kelime.
Bunu bilmek lazım.
Tefsir ilminde kafir, fıkıh ilminde zulmeden anlamında kullanılıyor. Şimdi neyi İslam alimleri anlatmışlar? Neyi? İslam dininde yetişen kamil insan demektir. Olgunlaşmış, kemale ermiş, Allah-u Teala'nın sevgisine kavuşmuş insan demektir. Bunlar kendilerini ve her şeyi unutmuş, her an Allah-u Teala'nın rızasını aramaktadır. Ney? Farsçada yok demektir. Bunlar da kendi varlıklarından yok olmuştur. Ney denilen çalgı içi boş bir çubuk olup bundan çıkan her ses onu çalan kimseden hasıl olmaktadır. O büyükler de kendi varlıklarından boşalıp kendilerinde Allahü Teala'nın ahlakı zahir olmaktadır. Yani kendilerini ney kabul ediyorlar?
İçi boş bir çubuk.
İçi boşalmış çubuk. Üfleyince ses çıkarır. Bunlar kendi nefsleri iman etmiş, kendi arzuları gitmiş. Yani dinle neyden derken Allahu Teala'nın bize söylettiklerini dinle diyor, değil mi? Yoksa ney çalgı aletini dinle demiyor. Öyle demiyor. Öyle demiyor. Hatta neyin bir başka anlamı varmış? Kamış kalem demektir ki bundan da insanı kamil kastedilmiştir. Kalemin hareketi ve yazması kendinden olmadığı gibi kamil insanın hareketleri ve sözleri de hep Allah-u Teala'dandır. Kalem. Kalem yazdı deriz. Kalem yazmadı. Kalemi tutan yazdı. Değil mi? Kalem sadece vasıta. Yani neyin başka bir anlamı? Kalem anlamındaymış.
Kalem de aynı şekilde sahibinin arzusuna göre o ne derse onu yazar.
Kimin elindeyse onun dediğini.
Bu evliya dediğimiz bu zatlar da Allahu Teala'ya tam teslim oldukları için Rabbimiz ne bildirirse biz onu söyler, onu yaparız demek istiyorlar. Tamam mı?
Kendimizden bir şey yok.
Kendimize bir şey yok.
Biz yokuz yani.
Biz yokuz. Peki işte Mevlana Celaleddin, ben de Konyalıyım. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri işte hatta biz senelerce Türkiye Gazetesi'nde, TGRT'de anlata anlata son senelerde bir gittiğimde baktım onları kaldırmışlar. Şimdi oraya bu çalgı aletlerinden neyin dışında Mevlana Celaleddin Hazretleri'nin türbesinde başka çalgı aletleri koymuşlar.
Kanun filan gibi.
Kanun gibi falan onlar da koymuşlar. Altına da yazmışlar şu tarih, şu tarih. Oraya giren zannediyor ki bunları Mevlana Celaleddin Hazretleri çalmış, kullanmış zannediyor.
Onun çalgıları.
Halbuki oraya konan o çalgı aletleri Mevlana Hazretleri'nin vefatından sonra konmuş. Tarih öyle gösteriyor.
Çok sonra hatta.
Biz bunları anlata anlata baktılar ki hakikaten doğru, onlar çektiler aldılar. Şimdi Mevlana Hazretlerine iftira ederek koyuyorlar. Peki niçin yapıyorlar? İki sebepten yapılıyor. Mesela Osmanlılar zamanında böyle bir şey yoktu. Cumhuriyet döneminde soktular bunu. Osmanlılar döneminde biliyorlardı. Mevlana Celaleddin Hazretleri'nin türbesinde de diğer aynı şekilde Evliya-i Kiram türbesinde haram olan bir nesne yoktu. Böyle bir şey de sokulmuyordu. Adamlar şimdi İslamiyet'i yok etmek için çeşitli kollardan saldırdılar. Mevlana Hazretleri'ni hümanist gösterdiler. Her tarafa yaydılar. Ama kendi düşüncelerini şey gibi, Mevlana Hazretleri söylemiş gibi söylemeye başladılar. Söyletmeye başladılar. Bu mezhepsiz tayfası var. İtikaden bozukturlar. Ama baktılar ki sıkışınca biz Maturidiyiz. Ehl-i Sünnet'in itikattaki imamlardan İmam Muhammed Maturidi. İmam Muhammed Maturidi Hazretleri'nin ismini söylüyorlar. Onu kalkan yapıyor, kendi düşüncesini söylüyorlar. Mesela Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin ismi kullanıyor. Biz Kadiriyiz diyor. Ondan sonra böyle el ele tutuyor. Def eşliğinde zikir yapıyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri böyle bir şey yapmadı. Mevlana Celaleddin Hazretleri de Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin yolundandır. Tamam mı? Dolayısıyla ne Abdülkadir Geylani Hazretleri böyle def eşliğinde zikir diye bugün bir şey çıkardılar. İnternete baktığın zaman görüyorsun.
Dolu, dolu.
Dolu. <clears throat> Ve işte yok cerrahi bilmem nesi, yok aynı şekilde Nakşiyiz falan. Hepsi aynı şekilde uydurma. Sadece işte Şah Nakşibend Hazretleri'nin ismi kullanılmıştır. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin ismi kullanılmıştır.
Hacı Bektaş Veli Hazretleri.
Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin ismini kullanmış, zındıklığı anlatmışlar. Yani dinsizliği anlatmışlar. Evet. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri Yunus Emre'de kullanılmıştı. Yunus Emre Hazretleri'nin arkasına saklanıyor. Adam orada küfür anlatıyor. Onun için oraya sazdır, darbukadır, ondan sonra başka şeylerdir ve devam surette de ney çalarlardı türbenin içerisinde. Zannediyor ki vatandaş oraya girince Mevlana neyi çalmış? Alakası yok. Ve oraya giren istifade de edemiyor. O gürültüden dolayı.
Güya Mevlana Hazretlerine aynı şekilde şeydir, söyleyiver aynı şekilde hürmet için gidiyor, koymuştur oraya. Hürmet falan değil. Sırf orayı ziyaret eden insanların kafasında şüpheler meydana getirmek, İslamiyet'ten uzaklaşmak. Gelelim dönmesine. O daha önce de bahsettik bir tiyatro sanatçısı. Ya dedim Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri gibi zatlar ibadette taattan dedi ne dönmeyen, ne raks etmeyen, ne içmeye vakit bulamaz dedi. Onlar gündüz oruç, geceleri aynı şekilde ibadetle geçiyor. Talebe yetiştirmekle geçiyor. Nerede dönecek? Peki adamlar oturmuşlar, dizayn etmişler hususi. Yok sağ elini böyle tutarsan, sol elini şöyle tutarsan, şunu şöyle yaparsan. Biz İmam Hatip Okulu'nda okurken bizim arkadaşlardan vardı. Ücret karşılığı semazenlik yapıyorlardı. Epey bir ilaç alıyorlar. Tek parmağı aynı şekilde koyup böyle onun epey talibini yaptıktan sonra o semazenlik öyle oluyor. Semazen de yok aslında. Peki ne oldu? Ha, orada çıkar elde edildi. Ben Konya'da yakinen gördüm. İşte Mevlana Türbesi, bir de bir resim koyuyorlar Mevlana Hazretleri diye. Kaşıkların üzerine o Mevlana şekerleri onun üzerine, değil mi?
Tabii o artık turistik kısmı yani.
Turistik kısmı.
Evet.
Yani herkes onu kullanıyor. Ve o kadar ileri gitti ki bakıyorsun İstanbul'da bir pavyonda bakıyorsun 3-5 tane semazen gelmiş, o da arkada dönüyor. Yani iş nereye çıkmış? Şeye göndermişler. Hristiyanlar kendilerine çevirmişler. Hristiyanlar Noel diyorlar. Aslında Noel'de birbirlerine hediyeleşmesi lazım olduğu için adamlar ellerinde ne varsa hepsini yiyorlar. Yani satıyor. Yani onlardan Noel artık işte yok İsa Aleyhisselam doğum günüymüş falan filan adamların umurunda değil zaten. Adamların umurunda değil. Dolayısıyla efendim şeyi çıkar durumu söz konusu. İkinci Abdülhamid zamanında Ankara valisi olan Abidin Paşa Mesnevi şerhinde neyin insanın kamil olduğunu 9 türlü de ispat etmiştir. Zaten Celaleddin Rumi Hazretleri sesli olarak bile zikretmemiş. Mesnevisinde pessi can kün vası canan ra talep bile bi kamu migu namra. Yani dudağını ve o halde sevgiliye kavuşmayı canı gönülden iste, dudağını ve damağını oynatmadan Rabbinin ismini kalbinden söyle. Sen de bağırarak aynı şekilde şey yapıyorsun. Dolayısıyla hepsi Mevlana Celaleddin Hazretleri'ne iftira. Peki bu yapanlar, Mevlana Hazretlerini vesile ederek dünyalık kazananlar bunun hesabını verecek mi? Toprağın altına girince hepsi hesabını verecek.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, eğer kul Allah'ın ne kadar affedici olduğunu bilseydi haram işlemekten çekinmezdi. Azabının da ne kadar şiddetli olduğunu bilseydi hep ibadet eder, hiç günah işlemezdi.
Vallahu basirun bima ya'melune. Onların yaptıkları her şeyi Allahü Teala görücüdür buyurmuştur. Allahü Teala her şeyi gördüğü halde çirkin işleri yaparlar. Aşağı bir kimsenin bile bu işleri gördüğünü bilseler yüz çevirir yapmazlar. Bunlar ya Hak Teâlâ'nın görmesine inanmıyorlar yahut onun görmesine kıymet vermiyorlar. İmanı olana ikisi de yakışmaz. Veba Hak Teâlâ'nın muradı, isteği olduğundan onun muradı ile, isteğiyle dil tenk, sıkıntılı olmamak gerektir. Çünkü sevgilinin işidir. Ondan lezzet alalar. Veba olan yerden kaçmayıp vefat eden kimse şehid olur.
Zikrederim dost seni, derim Allah Allahu. İçtim teslim Kevser'ini, derim Allah Allahu. Hannan Allah ya Allah, Allah Allah illallah. Mennan Allah ya Allah, Allah Allah illahu. Ey Kerim-ü Zülfettah, zikrin fehmiye miftah. Etti gönlümü irtah, derim Allah Allahu. Hannan Allah ya Allah, Allah Allah illahu. Mennan Allah ya Allah, Allah Allah illahu. Hannan Allah ya Allah, Allah Allah illahu. Mennan Allah ya Allah, Allah Allah illahu. Hannan Allah ya Allah, Allah Allah illahu. Mennan Allah ya Allah, Allah
İkinci cilt 23. mektup. Bu mektup Üstadı Muhammed Baki Billah'ın kuddise sirruh oğlu Hace Muhammed Abdullah'a sellemehullahü ve ebkahu ve evsalehu ila gayeti ma yetemennahu yazılmış olup işin başı sünnet-i seniyyeye yapışmak ve bid'atten kaçmak olduğu ve saireyi bildirmektedir. Allahü Teala'ya hamd ederim. Onun seçtiği insanlara selamet ve iyilikler ihsan etmesini dua ederim. Kıymetli oğlum, rahmetullahi teala aleyhima, size ve diğer dostlara söyleyeceğim en birinci nasihat sünnet-i seniyyeye yapışmak ve bid'atlerden kaçınmaktır. İslam dini garip olmaya, zayıflemeye başladı. Müslümanlar kimsesiz kaldı. Bundan sonra da daha garip olur gider. O dereceye gelir ki yeryüzünde Allah Celle Celaluhu diyen kimse kalmaz. Kıyamet dünyadaki iyi insanlar kalmayıp her yeri kötülük kapladığı zaman kopar buyuruldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Bir zaman gelecek ki ümmetimde Müslümanlığın yalnız adı kalacak. Mü'min olanlar yalnız birkaç İslam adetini yapacak. İmanları kalmayacak. Kur'an-ı Kerim yalnız okunacak. Emirlerinden, yasaklarından haberleri bile olmayacak. Düşünceleri yalnız yiyip içmek olacak. Allahü Teala'yı unutacaklar. Yalnız paraya tapınacaklar. Kadınlara köle olacaklar. Az kazanmak ile kanaat etmeyecekler. Çok kazanınca doymayacaklar. İmam-ı Kurtubi buyuruyor ki, İslam'ın unutulması İsa aleyhisselam gökten inip öldükten sonra olacaktır. Daha önce Müslümanlar garip olacak. Kur'an-ı Kerim'e uyulmayacak ise de büsbütün unutulmayacaktır. Marifetname'de diyor ki, kıyamet alametleri çoktur. Camiler çok, cemaat az olacak. Binalar yüksek, elbiseler ince, kadınlar emir olacak. Erkekler kadınlaşacak.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bid'atlerin hepsi dalalettir, yoldan çıkmaktır buyurdu. Bid'at demek Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ve onun dört halifesinin rıdvanullahi aleyhim ecmaîn zamanlarında bulunmayıp da dinde sonradan meydana çıkarılan, uydurulan inanışlara, sözlere, işlere, şekillere ve adetlere denir. Bunların hepsini din diye, ibadet diye uydurmak veya dinin ehemmiyet verdiği şeyleri dinden ayrıdır, din buna karışmaz demek bid'attir. Bid'atlerin bazıları küfürdür. Bazıları da büyük günahtır. Kur'an-ı Kerim'i ve ezanı hoparlörle okumak, radyoda okumak bid'attir. Maruf-u Kerhi Hazretleri. Bağdat'ın imamı lakabıyla da bilinen Maruf-u Kerhi Hazretleri gibi büyüklerin en büyük kerametleri muhabbetleri, insanlara acımaları, ilimleri, hal hareketleri, hasılı bütün halleriyle sevgili Peygamberimize tabi olmaları ve bunda süreklilik göstermeleridir. Anlatacağımız menkıbe, büyük velinin bu vasıflarını hayatlarına nasıl uyguladığının canlı misallerinden sadece biridir. Şöyle ki, bir gün Maruf-u Kerhi Hazretleri talebeleriyle Dicle kenarında oturmaktadır. Büyük velinin gönüllere deva olan sohbetiyle herkes kendinden geçmiş, manevi iklimlerden dile gelmez bereketler onları çepeçevre sarmıştır. İşte bu muazzam sohbeti oradan geçen bir kayık bozar. Bunlar Dicle'de içkilerini içen sarhoşlardan başkası değildir. Hem içki içmekte hem de anlaşılmaz sözlerle naralar atmaktadırlar. Talebeler bu gençlere pek bir kızarlar içlerinden. Hatta talebelerinden biri Maruf-u Kerhi Hazretlerine, "Hocam, dua etseniz de hem kendilerine kötülük eden hem de kötülüğün yayılmasına, onun meşru bir hal almasına sebep olan bu saygısızlar boğulup helak olsunlar." Geri dönmeyen duaların sahibi büyük veli, izinde olduğu Efendimiz aleyhisselam'ın sünnetine burada da tabiyet gösterir elbette. Gaflet içindeki bu asiler için açar ellerini ve "Ya Rabbi, sen bu günahkâr kullarını dünyada neşelendirdiğin gibi ahirette de neşelendir" diye dua eder.
Talebeler şaşkın bir şekilde, "Efendim, biz bu gafillere beddua etmenizi beklerken siz dua buyurdunuz. Bunun hikmetini anlayamadık." diye arz edince büyük veli tebessüm eder ve şöyle buyurur: Benim neden bu şekilde dua ettiğimi Allahü Teala elbette bilir. Sizler birazdan olacakları göreceksiniz. Talebeler tam bir teslimiyetle birazdan olacakları beklerler. Bir süre sonra kayıkları istemedikleri halde kıyıya yanaşan sarhoşlar Maruf-u Kerhi Hazretleriyle göz göze gelmişlerdir. O akılları başlarında olmayan, iyiyi kötüden ayıramayacak kadar sarhoş olan kimseler birden titremeye başlarlar. Ardından kendilerini bu sefil hale düşüren ve Allahü Teala'nın haram kıldığı şaraplarını dökerler. Yetinmez, safalarının en önemli unsurlarından biri olarak gördükleri sazlarını parçalara ayırırlar. Talebeler şaşkınlıklarını gizleyemeye dursun, sarhoşlar bu defa büyük velinin ellerine kapanıp tam bir tövbe ederler. Nereden nereye? Bir dakika öncesinin pervasız sarhoşları pişmanlık dolu tövbeleriyle başları eğik bir şekilde istikbaldeki sonsuz saadetlere yelken açmışlardır bile. Ve bunlar birkaç dakika içinde olmuştur, Maruf-u Kerhi Hazretlerinin bereketiyle. Kalp, yani gönül mütehassısı olan, sözlerinde rabbani tesir bulunan, bakışları şifa, acıması ihsan olan bu büyük veli, bu defa az önceki duasının sırrını anlayamayan talebelerine döner ve buyurur ki: İşte yapmış olduğumuz duanın sırrı. Ne bu tövbekârlar o kötü hal üzere boğulup gittiler, ne de insanları rahatsız etmeye devam edecekler. İçtihat makamına da kavuşan büyük evliya Maruf-u Kerhi Hazretleri buyurdular ki: Dünya sevgisinin kalpten çıkarılabilmesi ancak Allahü Teala'ya karşı halis sevgi, tam bir muhabbet ve Allahü Teala'nın razı olduğu işleri yapmak ve men ettiklerinden sakınmakla mümkündür. Amelsiz cenneti istemek ve emir olunduğunu yapmadan rahmet ummak cahillik ve ahmaklıktır. Evliyanın üç alameti vardır. Düşüncesi hak ola, işleyeceği işi hak ile işleye, meşguliyeti daima hak ile ola.
Şecaatten hasıl olan iyi huylar 11'dir. 1. Ağır başlı olmaktır. Metholunmaktan sevinmez, zemmolunmaktan üzülmez olmaktır. Fakirle zenginleri müsavi tutar. Tatlıyı acıyı tefrik etmez. Hadiselerin değişmesiyle ve korkulu, sıkıntılı haller karşısında çalışması sarsılmaz. 2. Necdet yani yiğitliktir. Korkulu hallerde, sıkıntılı işlerde sabır ve sebat etmektir. Bu zamanda bağırıp çağırmaz, uygunsuz iş yapmaz. 3. Himmet sahibi olmak, gayretli olmaktır. Bu dünyanın mevkii, rütbesi, yükselmesi, alçalması, serveti gözünde olmaz. 4. Sebattır. Maksada kavuşmak için çalışırken karşılaşılan sıkıntılara katlanmak, dayanabilmektir. 5. Hilmdir. Ruhun sakin olması, kızmamasıdır. Yumuşak huylu olmaktır. 6. Sükûndur. Vatanı, dini ve milleti korumak için yapılan cihatlarda, muharebelerde gayret ve mukavemet gösterip düşmanına alay ettirmemektir. 7. Şehamettir. İyi işler yapmak, yüksek mertebeler ele geçirmek istemektir. Hayır ile anılmak, sevap kazanmak ister. 8. Tahammüldür. Güzel huylar, iyi işler edinmek için çalışmaktan yılmamaktır. 9. Tevadudur. Dünya rütbelerinde kendinden aşağı olanlara büyüklük göstermemektir. Çünkü eline geçenler Allahü Teala'nın lütfu ve ihsanıdır. Kendi elinde bir şey yoktur. Mevki ve servet sahiplerinin tevadu göstermeleri iyi olur, sevap olur. 10. Hamiyettir. Dini, milleti himaye etmekte, korumakta, şerefini savunmakta tembellik etmeyip bütün kuvvetiyle gayret etmektir. 11. Rikkattir. İnsanlardan gelen zararlara üzülmemektir. Bundan dolayı işlerinde ve hareketlerinde değişiklik olmamalıdır. İyilik yapmasını durdurmamalıdır.